Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün asla yapamazsın dediğiniz şeyleri yapıyoruz.
Yapamaz. Evet.
Ve ilk olarak demişler ki Buğlem sana asla e, de, e, deli amcanın kapısını çalamazsın.
Yani
Yani komşunun kapısını çalıp kaçamazsın.
deli bir komşumuz var amca.
Bizi deli bir komşumuz var ve onun evinin hemen önündeyiz ve çatıda yaşıyor.
Üstü. Evet, çatıda yaşıyor. Şimdi arkadaşlar ve şimdi çıkacağız.
Ve teras diye geçiyor orası. Ve hep balkonda oturuyor.
Evet, şu anda herhalde öğle uykusuna falan herhalde. Şu anda balkonda değil. Geçelim.
Gelin gelin, gizli girmemiz gerekiyor.
Bu saatten sonra sessiz olun.
O yüzden şuradan gireceğiz. Bakın şu kapı var. Buğlem tırmanacak şimdi buraya. Sessizce giriyoruz. Ve geldik, sessiz olun, gelin. Buğlem gel.
Son kapıyı çalacağız.
Sessiz ol. Bakın. Bakın teras. Hadi üç.
Bir an tutamam.
Üç, iki, bir. Kaç kaç. Bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor. Koş. Saklanalım. Şuradan geçelim. Ve Buğlem bize bakıyor. Buğlem saklan. Tamam, en azından burası gölgelik. Bakın arabanın arkasına saklandık. En azından burası gölgelik.
Türk. Evet.
Arkadaşlar bu arada benim yüzümü merak ediyorsunuz kameraman olarak. Buğlem diyor ki bin like olursak göstereceğiz.
Bir like olması imkansız ama.
Ama işte olursak eğer bu videoya elli beş elli beş like gelirse ben yüzümü göstereceğim ve hatta video gelecek.
Ne yapacağız peki?
Şimdi artık gidelim, bakmadı. Şimdi ikinci şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci şeyimizi söylüyorum Buğlem. Merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum.
Ee, ikinci şeyimiz Galatasaray şampiyon diye bağıramaz.
Ama şimdi arkadaşlar başka takımını tutan arkadaşlarım olabilirdi. O yüzden ben bu görevi atlamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü bu arkadaşlar linç yiyor Buğlem çok bunlardan.
Çünkü başka arkadaşlar olabilir.
O yüzden ikinci şeyimize geçiyoruz. Ay, üçüncü şeyimize geçiyoruz.
İki.
Evet, ikiye geçiyoruz. Es geçtik ona. Turgut Alp'in topunu al ve gol at. Turgut Alp'e.
Tamam.
Dedi. Yani Yaren'in kardeşi arkadaşlar. Buğlem kayıyordu. Evet. Bakın hatta durun. Orada oynuyor topu.
Hadi gel maç yapalım.
Topu gizlice alsana salak. Evet bakın. Oynuyor.
Oyna, hadi oyna. Haberin yok.
Evet.
Gol. O çizgiyi geçerse gol. Hangi gol?
Bakın ne diyor.
Biliyorum.
Yapma.
Buğlem.
Hayır, hayır, hayır ya. Bu çocuk benden iyi oynuyor topu. Benden başlıyor. Ha. Şimdi bak öyle hızlı koşacağım. Gol yiyecekler. Hayır. Arkadaşlar biraz da
Kaç kaç kaç.
kaçma, kaç tane? Kaçma ben
Bu çizgiyi geçerse kaç olur?
daha neler neler öğreneceğiz acaba?
Ben kaçı kullandım bile.
Arkadaşlar atınca ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi.
Ben atana kadar akşam olacak.
Cidden bu arada Buğlem.
Kaleden başlıyor.
Evet, kaleden. Kaleden çıkabiliyoruz.
Kaçma.
Ya Buğlem.
Bence gol
Bak çok yukarıdan at.
Çok mu yukarıda?
Yani tutamasın.
Ama öyle boy olur.
Ha, tamam o da var.
Gol müydü bakalım. Gol gördün mü?
Gol değil de.
Abla. Kameraman bak, bakmış.
Dışarısı.
Yok dışarıdayız.
Tam şeyden girdi. Yoksa vallahi seni sayacaktım.
Yok dışarısı değil.
Kenara.
Dur burada.
Yansıtıyor ama video izlersin.
Hı hı.
Son üç sıfır.
Yoksa şey oluyor değil mi?
Üç sıfır.
İnşallah Buğlem bu video. Ana kapatmamışım videoyu, özür dilerim.
Sıfır oldu ya. Eksi sıfır ne demek?
Topu ta kaybe şey yapmak çok zor.
Ben burada zorluk çekiyorum ama.
Evet inşallah Buğlem atacak. Buğlem taç kullanıyor.
Serbest vuruş.
Serbest duruş, evet ama
İşte taç.
Hem zaten serbest duruş.
Ya arkadaşlar Buğlem atana kadar galiba akşam olacak. Sıkıldığınızı biliyorum ama erkekler...
Gol oldu ya. Bana gol yaptın ama.
Evet.
İşte geliyor.
Biz bence bir futbol videosu da çekek ya.
Ah! Gol!
Ha ne golü Turgut.
Elime de Türk değil.
Geçti. Geçti.
Geçmedi.
Elime değdi ama.
Bak fır bak bakıyorum.
Hakem değilsin bile.
Hadi bakalım.
Hakem.
Yaren de burada çamur oynuyor.
Del amcanın elinde.
Buğlem atana kadar bize Yaren'in çamur vlogunu izleyelim. Ne yapıyorsunuz Yaren Hanım?
Beni çekin.
Evet, kameramana bir tepki.
Sakin gol.
Buğlem artık gidelim istiyorsan. Gol attın zaten. Hadi gelin. Sonunda bir tane attı arkadaşlar.
Dört gol yedim. Birini saydıramadım. Beş.
Hadi gelin gidelim.
Dört, dört, bir, dört, dört.
Beş olan kazanır diyor bana.
Ve son...
Şimdi beş oldu zaten. Ben bir tane gol anca. <laughs> Yoruldum ya.
Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü yapamazsın testimize gidiyoruz. Demişler ki asla demişler.
Ha.
Ee, hani bizi hani e, uzak yerleri gezemezsin.
Ne gibi?
Uzak yani. Issız bir yere. Bizim hani bak ben sana tarif edeceğim. Arkadaşlar bizim şöyle bir yerimiz var. Şuradan şuraya gidince ıssız. Şöyle şuradan geliyorsun ve orada köpek var.
Evet.
Ve hepsi çok korkuyoruz. Daisy'ye bakamazsın demişler yani. Ona benziyor. Daisy'ye bakamazsın. Hadi gelin Daisy'nin yanına gidelim.
Korkacak bir şey yok.
Ama işte arkadaşlar buradan gideceğiz. Sıcağın ortasında şöyle gideceğiz.
Evet gidiyoruz. Turgut Alp de önümüze düştü. Ben de geleceğim dedi. Gidiyoruz bakalım nereye kadar gideceğiz. Videoyu durduruyorum. Yaklaşınca şey yapacağım.
Bundan sonra video bitiyor.
Ne?
Çünkü başka yorum atmamışlar. Bu kadar azız ki bu kadar yorum atmışlar.
Ben geri geri gidiyorum.
Arkadaşlar eğer Daisy'nin yanına gitmemizi, oraya girmemizi istiyorsanız elli like, elli like.
Her yet.